Merhaba değerli basın emekçileri. Biz insan hakları savunucuları olarak siyasal iletişim alanında demokrasinin unsurlarından olan haklar ve özgürlükler konusunda kişilerin can güvenliğini, özgürlüklerini kısıtlayan, tehdit eden yapay senaryolarla kriminalize etme çabalarını doğru bulmuyoruz. Bu anlamda da emniyeti bu tutumundan derhal vazgeçmeye çağırıyoruz. Şimdi konu itibariyle ilgili açıklama yapacak olan Hıdır Yıldız'a bırakıyorum sözü.
Merhaba arkadaşlar, ben Gazete Politika muhabiriyim. Aynı zamanda Sosyalist Meclisler Federasyonu taraftarıyım. Sosyalist Meclisler Federasyonu taraftarı olduğundan kaynaklı onun fikirlerini ve çalışmalarını haberleştirmek gibi bir durum içerisine giriyorum. Şimdi biliyorsunuz önümüzde bir seçim süreci var. Bu seçim süreciyle ilgili de çalışmalara dair olduğundan kaynaklı belli baskılarla karşı karşıya kaldık. Atatürk Mahallesi'nin Yurtkulu bölgesinde 18 Nisan'la 21 Nisan tarihleri arasında kendisini emniyetten geldiğini ifade eden sivil polisler ellerinde Sosyalist Meclisler Federasyonu bildirilerinin olduğunu ifade ederek bu bildirilerin kimi dağıttığını ifade etmişler mahalle sakinlerine. Mahalle sakinlerine sadece seçim çalışmasına için geldiklerini ifade etmesine rağmen emniyet müdürlüğünde çalışan sivil polisler ellerindeki dosyada benim fotoğrafımı göstererek bu insan buraya geldi mi, Hıdır Yıldız'ı tanıyor musunuz diye kapıları çalmış, söylemiştir. Şimdi yaptığımız hiçbir şeyin suç olmadığını biliyoruz. Demokratik haklar mücadelesini veriyoruz. Özgür örgütlenme hakkımız var. Onları haberleştirme hakkımız var. Bu kapsamda emniyetin Sosyalist Meclisler Federasyonu'nu kriminalize etme, terörize etmek gibi bir adımı doğru ve kabul edilir bir durum değil. Kaldı ki o döneme kadar Sosyalist Meclisler Federasyonu Dersim'deki örgütlülüğün bölgede herhangi bir bildiri dağıtımı, herhangi bir çalışması yok. Sadece yaptığı seçim çalışmaları dışında bir çalışması yok. Şimdi dağıtılan bildirinin ne içerikte, ne şekilde olduğu da biliniyor. Mahalle sakinlerinden birisi bildirinin içeriğine bakmak istemesine rağmen polis bu konuda bildirinin içeriğini göstermeme gibi bir tutum içerisine giriyor. Yani burada açıkça gösteriyor ki yani farklı bir yöntem, farklı bir uygulama devreye koyuluyor. Bu konuda ilerleyen zamanlarda herhangi bir durum gelişirse bunda en azından mevcut Tunceli Emniyet Müdürlüğü bu konuyla ilgili gerekli soruşturmayı yapmak zorunda, araştırma yapmak zorunda. Bu konuda da ben de hem Tunceli Emniyet Müdürlüğü hem de Cumhuriyet Başsavcılığını soruşturma açmaya davet ediyorum. Bu benim tarafımdan ve hem kendi tarafımdan hem de yaptığım meslek noktasında kabul edilir bir durum değil. Bu konuda siz basın mensuplarını da bu konuda bildirmek istedik. Geldiğiniz için sizlere teşekkür ederiz.